Kaç sene oldu abi?
Başlayalım. Ee, kırk üç doğumluyum. Ortaokulu bitirdim, başladık pederin yanından. Bartın'da ne kadar bu işi yapan varsa benim çırağım, benim çırağımın çırağım, hatta onun da çırağı. Yani ne olur kırk üç ortaokul bitmesi,
on iki, on bir, on iki desek.
e, ilkokul elli üç,
elli üç, iki bin üç, iki bin on üç, altmış sene.
altmış sene,
iki bin on üç, altmış, altmış yedi sene.
altmış yedi sene.
Ki bu mesleği yap-, yaptınız değil mi?
Evet. Yaptık. Halen çoluk çocuk yapar. Devam eder.
Babadan oğula, oğuldan toruna.
Baba da aynen. Toruna geliyor şimdi.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Çok meraklı Murat'ın torunu. Süper.
A-, alışacak diyorsunuz.
He.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ederim. Işıkları yakayım mı?